ข้างหลังข้างหลังอู้ไปแย่นี่นะอุ้ยใส่ ข้างหลังให้เนี่ยยาย ยายถ่ายข้างหลังให้เนี่ย มาพี่เล็กมาปล่อยน้ำกัน ไปไกลเขาเพราะว่ามันใหญ่แต่หัวเพื่อน ไปไปไปไปไป
เอาข้าจะเก็บเงินอยู่ เอาละบ้าน เฮ้ย
<laughs>
Lakaton için hazırlık yapıyor.
Yeah.
Ne yapıyorsun niye?
I Yes, for like
For Lakaton, yeah? This is banana,
this is a banana and papaya.
papaya.
Yeah, so happy.
Evet. You cut. After you put something light inside.
Yeah. Yeah, we have flower, a small flower and something.
Flower. Evet, Lakaton için bizim eleman hazırlık yapıyor.
Yeah, that's very, very easy.
Bunu bu şekilde denize bırakıyorlar. Böyle güllerle dilekler yapıyorlar.
Very easy, yeah.
Evet. Böyle yapraklardan yapıyor. Çok güzel bir şey yapmış buraya. Evet, şurada da muz ağacının şeyleri var, böyle desenleri. Çok ilginç. Çok dikkatimi çekti. Farklı bir kültür, evet. Farklı bir, bu da ritüel arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bölümle karşınızdayım. Evet, Patong Beach'teyiz. Bugün de günlerden Lakaton günü. Taylandlıların bir inanışına göre böyle bir gelenekleri var. Genelde Kasım ayına denk geliyor. Böyle değişik süslemelerle, mum ve tütsülerle beraber yakıp dilek tutuyormuşsunuz. Ondan sonra denize salıyorsunuz ve o yıl boyunca o dileğiniz kabul olmuş oluyor ve işleriniz yolunda gitmiş oluyor bir inanışa göre. Biz de böyle bir şey hazırladık. Birazdan denize salacağız. Birazdan denize salacağız. Herkesi görüyorsunuz. Herkes burada. Turistleri olsun, yerliler olsun. Herkes bugünü kutluyor. Evet, dilek tutalım.
Ya aslında bir şekilde şey değil ama hani böyle çok da böyle tabii inanmıyorum ama öyle eğlenceli geldiği için yapalım, yine gönderelim. Tabii dileğimizi kimden isteyeceğimizi biliyoruz. Evet, ne yapıyorsunuz gençler? İyi misiniz? Sabadi, sabadi mai? Sabadi. Okay. Can you give me put water this? Evet, şu an görüyorsunuz dalga da var. Malum ayakkabıları falan çıkartmamız lazım. Bu gönüllü arkadaşlar bizim adımıza suya salacaklar. Yeah. Okay. Ready?
Yes.
What is your name? Your name?
ชื่อเล่น
Chippy. Your name Chippy. Your name?
Peace.
Peace. Evet, Chippy ve Peace'le beraber dileğimizi tutacağız. Gönüllü yüzen adamlar, dalgıçlarımız denize bırakacaklar. Evet, şöyle hazırladık. Tütsülerimiz, kumlarımız. Evet gençler, hazır mısınız? Slowly, okay? Slow. Hadi gençler, denize doğru. Evet, yakışıklı arkadaşlarımız götürüyorlar. Evet şampiyonlar. Görev tamamlandı mı? Harikasınız. Durun, harçlık vereceğim size şimdi. Evet. Devam edeceğiz. Patong'un biraz daha içlerine ineceğiz. Orada bakalım biraz daha hareketli, kalabalık olabilir. Gidiyoruz. Evet, dilekler tutuluyor. Abla o kadar dileğe girmiş ki böyle kaptırmış kendini. Ateşte böyle. You get wish? Yes. Good luck.
Okay, I good luck too.
Evet, Lakaton. Abla da yapmış böyle. Hello, how are you? Sawadee krap. You get wish, okay? You with good luck. Good luck. Good luck. Happy Lakaton. <laughs> Abi de böyle yapıyor. Turist abiler de manitalarıyla beraber dilek diliyorlar. Taylı çocuk istiyorlardır herhalde muhtemelen. Evet, Patong sahiline geldik. Burada hazırlamışlar, böyle satıyorlar. Çok güzel hazırlamışlar ve çok renkli. 100 baht?
100 baht.
100 baht, ha? Okay. Evet, 100 bahtmış arkadaşlar. Yani 50 TL. Böyle tütsüler, mumlarını koymuşlar. Bayağı bir rağbet var. Hello, how are you? You made this all? You made? All? Oh. Abla kendisi yapmış, böyle hazırlamış böyle. Ne güzel ne güzel böyle. Angry Bird'ler, Angry Bird'ler. Kitty'ler, mitiler. Oo, süper. Oh, hello, how are you? Oh, very good. Very good. Professional. Abla burada fabrikasyon üretim yapıyor. Böyle bir tane yaratık yapmış. Öyle takılıyorlar. Evet. Kalabalığın içine giriyoruz. Muazzam bir kalabalık var. Muazzam bir ilgi var buraya. Herkes bir dilek tutuyor. Hello. Hi. Happy Lakaton Day. Ah, okay. Good. Everything good wish. Good luck. İngilizce yokmuş. Evet, şöyle de göstereyim yukarıya doğru. Böyle herkes dilek balonlarını da salmış. Bir yandan da böyle denize salıyorlar. Yani şunlara bakarsanız bayağı bir ilgi olduğunu görürsünüz. Burası çöplüğe dönmüş. Bu dileklerden dolayı ortalık dinamit. Hello.
Gökyüzü yanıyor, evet, gökyüzü yanıyor arkadaşlar. Herkes burada sahile giriyor. Dileklerini bırakıyor. Şu an denizin üstünde binlerce dilekleri var. Binlerce. Kalabalık da burada. Hello.
Hello.
Hello, hi.
Hello, hi.
How are you? Good.
Good, and you?
Good. Good luck.
Thank you.
Ah. Hello brother. How are you? Where are you from? Where are you from?
Ah, me?
Yes.
Palestine.
Palestine. Oh, you get also already, you need to put. Evet, Filistinli kardeşimiz de böyle hazırlamış. Dileğini tutuyor. Hazırlamış. Nasılsın?
Nasılsın?
İyi misin?
İyi misin?
Oh, your Turkish is very good.
Turkish.
Maşallah. Hello. Hi.
Hi.
How are you?
I'm good, and you?
Fine. Where are you from?
The Netherlands.
Netherlands. You get already? You buy?
Yes, we buy it.
Oh, you will get wish after you will put.
Yes.
See, yeah?
Yeah.
So nice, yeah. Nice carnival, nice happen.
Yes, it's amazing.
Oh, great. Good luck.
Thank you.
<laughs> Bye bye. Evet, yılda bir kez kutlanıyor bu. Lakaton günü diye. Böyle de bir inanışları var. Herkes hazırlayan götürüyor buradan. Bayağı bir talep var. Hello, hi. Hi. Evet, bir yandan da böyle herkes oturmuş buraya. Çiçeklerini almışlar, keyiflerini çıkartıyorlar. Evet, günün şanslı erkeklerinden bir tanesini hemen size göstereyim. Abi de böyle hazırlamış rengarenk. Look very nice. Good. Aroy, aroy.
Pray for the Da in the sea. God of sea. Yeah.
Böyle farklı farklı, herkes farklı farklı şeyler hazırlıyor. Hello.
Hello.
Sawadee krap.
สวัสดีครับ
How is good? Everything?
Yeah.
Nearly finish, yeah? <laughs> No finish. Five pieces.
Yeah.
Come on, come on. Very nice, cheap, cheap.
Thank you.
Best wish.
40 บาท ครับ
Yeah. If you buy this, your wish definitely 100%.
Thank you.
Satamadım ya, kusura bakmayın. Evet, rengarenk ablalar da böyle şeyler satıyorlar. Hello, hayırlı işlerin olsun ablacığım. Zaten bu teyzeyi her yerde görüyorsunuz. Ne haber teyzeciğim? İyi misin? Sabadi mai. Sabadi. How is business? Good. Aa, hayırlı işler olsun. Thank you. Bugün inanılmaz bir kalabalık var. Motoru bile şansımıza çok zor yer bulduk. Park yeri bulduk. Herkes sahile akmış. Güvenlik önlemleri üst seviyede burada. Evet, Bangla çok kalabalık bugün. Bugünden dolayı Phuket'ten her yerden herkes buraya akmış. Hello, how are you? Good. Oh, very nice. 100 baht. 100, how much? 100 baht. Oh, good. Thank you. Evet, bu arada da acıktık. Niyazi abinin mekanına geldik. Abi böyle hazırlamış, ne güzel böyle tavuk döneri kesiyor. Elemanlar çalışıyor burada. Et döner var. Tavuk döner var. Hemen size şöyle bir fiyat da söyleyeyim. Niyazi abinin Dönerleri güzeldir arkadaşlar. Buraya gelirseniz muhakkak deneyin. Evet, dürümler 100 baht küçüğü, büyüğü 130 baht. Pide ekmeğini isterseniz 140 baht, ekstra cheese isterseniz 150 baht. Yani Tayland'da Türk döneri bulmak zor. Güzel tadında bulmak zor. Niyazi abi gerçekten hakkını da veriyor buranın. Evet sevgili dostlar, Lakaton gününü size anlatmaya çalıştım. Taylandlıların böyle bir inanışı, böyle bir günü var. Festival şeklinde geçiyor. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.